İsmini Carpaccio olarak bilmiyorum.
Mustafa. Neyin
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana yemeğin adını tam söyler misin?
Carpaccio.
Ne?
Carpaccio değil mi şef?
Pikachu gibi oldu.
Pikachu. Pikachu olsun abi. Abi elimin altında çıkar mısın yumurtayı?
Abi bak Burcu'ya söyledim, bak ben de polemiğe girme.
Abi bu ızgara olmaz ki böyle. Nasıl senin polim?
Bak, beni dinle, beni dinle, beni dinle.
abi Kızartma yetişmez.
Bak bunu lazım.
Ya elini vurma böyle burama ya.
Çıkması lazım.
Ama elini niye burama vuruyorsun böyle hareket?
Dinlemiyorsun ki.
Konuşmayı bilmiyorsun ki. Bu da yetişmez. Bu nasıl yetişecek? Olmaz ya, geç tezgahına.
Abicim pişmesi lazım.
Abi haşlama. Niye haşlatmıyorsun? Sen bir salata doğruyorsun da sabahtan beri.
Koyduk.
Mehmet abi.
Rüzgardan olmaz ki.
Başım ağrıyor, bağırmayın ya.
Profesyonelsin salata. Sen konuşma. Konuşma orada.
Başım ağrıyor burada ya.
İşine bak.
Patatesi garnitür olarak verelim.
Değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Aynı şekilde.
Patatesi garnitür verin ya.
Aynen arkadaşlar.
Ya Mehmet abi.
Ya ne, benden ne istiyorsunuz ya? Allah Allah. Tövbe yarabbim.
Mehmet abi biraz sakin olur musun?
Abi sosu döktün ya.
Elimi yaktım ya. Dur bir dakika, benim kafamı karıştırıyorsunuz ha.
Neyi döktü o?
Koy abi.
Önemli değil. Arkadaşlar hadi. Hiç önemli değil. Biraz hızlı yalnız organize.
Sos gitti
Sos gitti vallahi.
Vallahi gitti.
Yap o zaman bir tane daha yap hadi.
Tamam yapacağım bir dakika.
Sakin ol ya. Atakan, Atakan ne Atakan?
Bir tane şey Bir tane.
Bekle abicim yapıyoruz ya. Hangi? Hadi işine bak.
Mehmet dikkat et, ayağını kaydırmasınlar.
Ayağım kaymaz, kanadımla uçacağım bugün. Sen gör. Siz düşmeye çok alıştınız.
Seviyorum. Sınav nedir? Ben yemek yapmayı seviyorum.
Ay inanılmaz uçuyor. İyi mi böyle şef?
Uçuyor ya.
Bu tempura mı?
Bu tempura şef. Tempura ne olduğunu bilmiyorum ki.
Tempura ne olduğunu bilmiyorum.
Hele bir bilgi verir misin bana? Sosta ne var?
Tempura mı?
Evet,
tempura, tempura. Sosta ne var derken
Bak doğru bilmişiz, tempuraymış.
Şef yani ezbere konuşmak istemedim. Hani bildiğim bir şey söylemek gerekir. Yani milyonlarca usta yetiştirmişim.
Milyonlarca.
Milyonlarca. Yani onlarca diyelim. Yenilirseniz iki kişiye daha veda edeceksiniz.
Anam Allah ya Rabbim ya. Mehmet, Mehmet.
Ya vallahi ağlayacağım artık, yeter ya.
Ya ben ne yapayım, yine düştüm.
Ya.
Zaten karnım patada.
Ya yeter, sinirim bozuldu, yeter ya, bu kaç ya.
Abi ayağım kırıldı, dur ya.
Yeter ya.
Mehmet abi dur bir dakika, bir sos yapacağım.
Kenarda bekle.
Çorbamız tamam mı?
Oluyor.
Abi dur, balık yandı, balık. Balığı acele et ama ben onu söylüyorum.
Gerek yok, yavaş yavaş yanmadı o, bekle. Mehmet lütfen
abi ne yapıyorsun?
Abi acele et ama. Biz geç kalıyoruz.
Bak piştikçe atıyor kendini abi, sakin ol. Takım olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok. Ablacığım.
Vallahi çok böyle acılı bir müziğe ihtiyacım var şu an ya arka fona. Mehmet abi ben sileyim mi? Vallahi ben sileyim mi? O, yapamayacağım galiba çünkü.
Ben potaya girmek istemiyorum arkadaşlar.
Ya Mehmet. Ya Allah aşkına.
Koşma,
koşma.
Ben artık yorum yapmayacağım bu adama ya. Yok.
Dakika bitti ablacığım, dakika.
Olmaz
Ne dakikası, 10 dakika var ya.
5 dakika kaldı, bu balık pişmez.
Ya ısınmayan tavaya konmaz abi.
tamam, İyi ki balıktan anlamıyoruz.
Konmaz.
Meltem anlamıyor. Anlamıyor abi. Anlamıyor. Kendisi demedi mi?
Atakan geldiğin günden beri haberin var mı? Başka bir işe yaramıyorsun. Ancak salata. Salatayı da başaramıyorsun.
Yapması kolay. İstiyorsan gel buna yap. Buna sen karar veremezsin koçum.
Ona ben karar veriyorum.
Buna sen karar veremezsin.
Ben senin koçun da değilim, senin abinim yani. Sen salata şefi olursun bundan sonra. Seni salata şefi yapıyorum.
Çok bir hayrım vardı. Sonra kavurmacı Mehmet.
He? Kavurmacı Mehmet seni kavurup kavurup gönderecek, hiç merak etme.
Sonra birader. Hadi bakalım.
Hiç merak etme sen.
Göreceğiz.
Az kaldı. Şef, ben yıllarca tereyağsız yemek yemedim ve başarılıydım. O tereyağı yediğim zaman Türkiye şampiyonu bile oldum yani.
Bak tereyağı yemişsin, göbeğine bak.
Göbeğim ben spora ara vermiş. Sen bir kendine bak. Rüzgar gelirse havaya uçarsın. Sen bir kendine bak önce.
Sporcu böyle olur.
Senin gibi olmaktansa, senin gibi olmaktansa böyle olan daha iyidir.
Ürünü tartışın.
Göbekli olalım daha iyi.
Hiç olmazsa etli butluyum.
Tabii böyle salalım.
Etli butluyum daha güzel.
Kebapçısın sen, sporcu değilsin.
Ha? Ben hayır sporcuyum da kebapçıyım da.
Sen kebapçısın.
Her işi de yaparım yani.
Hayır.
Tuğçe, sen bana göbekli diyorsun. Sen önce benim yaşıma gel de ben seni göreyim. İkincisi Tuğçe, gel benle sen bir koşalım. Ben mi hızlı koşuyorum, sen mi hızlı koşuyorsun? Onu da görelim. Ve benim yaşıma geldin mi ben seni görerim. Yolda yürüyemezsin Tuğçe. Bunu yedireceksin adamlara.
Ben adamlara bunu mu yedireceğim?
Joker ben.
Ben? He?
Ben jokerlik yapmışım. Nasıl ne?
Jokerlik.
Evet yapmışım.
Joker.
Evet yapmışım. Benim hayatımın 3'ten biri jokerlikle geçmiş.
Sen çok büyük jokersin.
Yapmışım.
Sen benim takımım.
Vallahi yapmışım.
Sen jokersin.
Vallahi yapmışım ya.
Helal olsun. Bütün jokerlere selam olsun.
Ben köyde yetişmişim. Selam olsun hepsine. Beni bilen biliyor yani.
Mehmet abinin bundan önceki hayatında jokey değil, joker olmasına ne diyorsunuz?